Herkese selam arkadaşlar. Bugün annem bana zor görevler verir inşallah. Ama ben bunu başarabilirim illacık. <gasps> İlla ben yapacağım.
Evet. Bugün Azra'ya görevler vereceğim arkadaşlar. Azra da bu görevleri yapmaya çalışacak. Bakalım yapabilecek mi? Yapacağına inanıyor musun AzraMinel?
O zaman ben köpek sesi.
Bilemem artık. Onu ben seçeceğim. AzraMinel hemen şimdiden mızıkıyorsun bakıyorum da.
Çok tatlı.
Evet arkadaşlar.
Bunu bana dayım aldı. Bu benim kankam.
Dayı. Dayın mı aldı? Evet kankası.
Elleri yumuşacık.
Evet başlayalım AzraMinel.
Başlayalım.
Şimdi AzraMinel ayağa kalk.
Düşüyordum.
<laughs> Düşüyor muydun? Şimdi geri geriye oturma odasına gideceksin ters, tamam mı?
Tamam.
Yapabilecek misin? Yapacağına inanıyor musun?
İnanıyorum.
İnşallah yapamaz arkadaşlar. Tamam ben şöyle geçeyim. Sen şu tarafa geç.
Sen de benim peşimde gel.
Tamam ben geleceğim zaten. Sen geç. Şimdi AzraMinel kapıyı tam aç. Kapıya değme. Hayır bekle başlama. <laughs> Gel. Gel gel gel. Tamam dur orada. Şimdi hiçbir yere tutunmayacaksın. Oturma odasına kadar bu şekilde gideceksin. Başla bakalım. <laughs>
Geldim.
Aferin sana. Bunu geçtin.
Düz yürüyorum ben. Manuel arkamı dönünce düz yürüyorum. Böyle yapınca arkaya gidiyorum.
Tamam. Şimdi ne yapacağız biliyor musun? Şimdi sen
Evet.
peluş oyuncağını al gel.
İlk önce.
Ayıcığını al gel. Al gel çabuk.
Tamam.
Bekliyoruz.
Gözlerini çıkartayım. Aldım arkadaşlar.
Tamam. Otur sen de onun boyutuna gel. Otur. Hayır yanına gel. Dans edeceksiniz. <laughs> Halay çek demedim. Halay çek bakayım. Elini tut ben de tutayım. Bir elini bana ver. Hiç sevmem dokunmayı ama.
Hayır, Sen benim elimden tut o zaman.
Tamam ama ortamızda olursa daha iyi olmaz mı? Tamam.
Değil, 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 değil.
T, T, T. <laughs> Tamam hadi onun boyutuna geç. Dans pozisyonu al. Nasıl dans ediliyor? Hayır. Sarılarak dans ediyorsunuz ya hani şöyle. Hayır kızım. Ha? Elini tut. Sarıl. Dans et. <laughs> Kız ayakta uçur.
Ay ya.
Hayır öyle değil ya. Otur.
Çok komik.
Hadi dans edin. Şöyle kolunu kaldır onun. Hı.
Bak böyle. Ama böyle. Nasıl?
Kolunu kaldır. Onun kolunu. Heh. Dans, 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 dans.
Dans, ra, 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 dans, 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 dans.
Da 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 da, dans. <laughs> Uçur şimdi. <laughs>
Şimdi bir daha çekeceğim. Dur, bir daha hadi.
1, 2, 3.
Dans, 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 dans. Ra, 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 dans. Dans, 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 dans. Ra, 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 dans. Dur.
Anam nerene değdi?
Yemedi, yemedi. Bir daha.
Tamam bu görevi de geçtin. Tamam. <laughs> Evet pert etti ayıcı. Şimdi bu görevi de geçtin AzraMinel. Şimdiki görevimiz. Onu kaldır kızım hemen. Üstüne oturma.
Koltuğa yatırıyorum.
Tamam koltuğa yatırdık. Uyuyacak mı?
Uyuyacak.
Uykusu mu gelmiş? Piş piş yap bakayım.
Evet.
<laughs> Vurarak mı? Kız ben sana öyle mi yapıyorum? Tamam. Şimdi gel. Kalk ayağa. Şimdi buzdolabına gideceğiz.
Evet.
Buzdolabına merhaba Bay Buzluk diyeceksin.
Bay Buzluk.
Merhaba Bay Buzluk.
Merhaba. Bay Buzluk.
Söyle bakayım.
Bay Buzluk.
Evet. Hadi gidelim yürü.
Hatta arkadaşlar benim yeni beşiğim var. Değil mi?
Evet.
Geri geri gidiyorum.
Evet arkadaşlar size bir şey daha göstereyim mi? Azra burada piknik yapıyor. Şuranın haline bakın. Bu ne Azra?
Size şey yapacağım.
Ve 4 tane bardak getirmiş.
Sizin için getirdim. Anneme de getirdim, babama da.
Bir çay doldur bakayım.
Alın arkadaşlar.
<laughs> Teşekkür ederiz.
Ben de içeceğim kendim. Arkadaşın çayını.
Ben içeri çekeceğim.
Hadi tamam, içe içe git.
Hi mouse diyeceğim değil mi?
Hayır geç, ben sana söyleyeceğim. Geç dolabın önüne geç, şuraya geç.
Dolabımız dolu.
Ben şöyle geleyim.
Nasıl verebilir misin?
Tamam vereceğim. Merhaba.
Merhaba.
Bay Buzluk.
Bay Buzluk.
Konuş.
Merhaba Bay Buzluk.
Nasılsın, iyi misin?
Nasılsın, iyi misin?
Tamam. <laughs> Ne oldu? <laughs> Tamam, bardağını yerine koy gel. Koy bardağını gel.
Dur pizzamı alayım bari. Bir daha bana pizzamı alayım.
Tamam, geç şuraya. Şimdi AzraMinel, ne yapacağız biliyor musun? Şimdi bir hayvan gibi yürü. Hangi hayvan gibi yürümek istersin?
Köpek.
Tamam yürü. Aa, çok korkuyorum. İmdat! Köpek geldi. Aa! Ay. Tamam.
Şimdi kendi sesini çıkartayım.
Çıkart.
Şimdi şuradan gelmişim, tamam mı şimdi?
Tamam.
Şimdi sen beni sevecek misin?
Tamam. Azra beni yönetiyor arkadaşlar. Pis pis pis. Pis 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 pis.
Hayır, öyle değil aslında.
Tamam. Aa! <laughs>
Şimdi bir
Tamam, şimdiki görevin kalk ayağa. Kalk. Evet, şimdiki görevimiz Azra beni güldürmeye çalışacaksın ama konuşmayacaksın. Tamam mı? Şuraya geç. Bana bak. AzraMinel. Ne yaparsan yap. İstediğini yapabilirsin. Tamam mı? Beni güldürmeye çalışacaksın ama konuşmayacaksın. İstediğin hareketi yapabilirsin.
müziklerim değil mi?
1, 2, 3, başla.
Gel arkadaşlar.
Hayır gülmedim. Sesli gülmedim daha. <laughs> Onu niye yaptın? <laughs> Tamam, oldu oldu. <laughs> Evet. Arkadaşlar videomuzu beğendiniz mi?
Beğenmediler.
Daha çekmek istediğiniz, çekmemizi istediğiniz bir şeyler varsa yorumlarda yazın.
Arkadaşlar bir daha güldüreceğim seni.
Tamam, güldür.